القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el kâffeh ve ilâ ruhina ve khâssa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el hâce Mahmudul Ofi kuddise sirruhu. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle anlatmıştır. Abdullah Ensari Hazretleri'ni okuyoruz. Abdullah Hirevi, Abdullah Ensari, Şeyhül İslam. Şöyle anlatmıştır. Bir zaman bir arkadaşıyla Basra'ya gittim. 6 gün geçtiği halde hiçbir şey yemedik. 7. gün bir kimse gelip bize birer altın hediye etti. Ben de o altını arkadaşıma verdim. Gidip yiyecek bir şeyler getirdi. Beraberce yedik. Sonra yolumuza devam ettik. Deniz kıyısına geldik. <laughs> Allah Allah. Mevla'nın ne kulları var arkadaşlar. Deniz kıyısına geldik. Kalan bir altını gemiciye verip gemiye bindik. 6 gün bir şey yememişler. 7. gün bir altın, biri geldi, birine bir altın, birine bir altın. Hadi git sen yiyecek al. Bir altını yemeğe harcadı, yiyeceğe harcadılar. Kaldı bir altın. Kalan bir altını gemiciye verip gemiye bindik. Gemide köşede kendi halinde oturan biri vardı. Eski zaman arkadaşlar, yani kaynıyor ortalık. Kaynıyor. Gemide köşede kendi halinde oturan biri vardı. Namaz vaktinde kalkar, namazdan sonra tekrar kendi haline oturmaya devam ederdi. Oturuyor, kalkıyor, namazını kılıyor, gene oturuyor. Kendisine yaklaşıp bir ihtiyacı olursa yardımcı olabileceğimizi söyledik. Olduğu zaman söylerim dedi. Bir gün bize, tabii ki deniz yolculuğu sürüyor şimdi. Bir gün bize, ben yarın öğle namazından sonra vefat edeceğim. Yarın öğleden sonra ben gidiyorum. Gemiciye sizi sahile çıkarmasını söyleyiniz. Ben vefat edince rica edin uygun bir yerde sizi bıraksın.
Elbiselerimden bir şey isterse veriniz. Arkadaşlar böyle tam böyle talimat veriyor. Ha, her şeyi bak tıkır tıkır yani. Yani olur da elbiselerinden bir şey isterse ver. Dışarı çıktığınız zaman bir ağaçlık görürsünüz. Gemiciye diyecekler biz uygun bir yerde bırak. Bak söylüyor zaten. Şu <laughs> indiğiniz zaman ne göreceğiniz? Ağaç göreceğiniz. Dışarı çıktığınız zaman bir ağaçlık görürsünüz. Orada büyük bir ağacın altında benim kefenlenme ve defin işlerim için her şeyi hazırlanmış bulursunuz. Orada büyük bir ağacın altında benim kefenlenme ve defin işlerim için her şeyi hazırlanmış bulursunuz. Hani bir kefen için ne lazım şimdi ki işte kefendi, yıkanmak için falan filan ne lazım? Hepsi ağacın altında ne olacak orada? Duruyor olacak. İşlerimi tamamlayıp beni oraya defnediniz. Benim bu yamalı, bu arada bir şey padişahla vezir kıssası geldi aklıma. Cenaze. Tamam, onu bana hatırlatın, oldu mu? O çok acayip tatlı bir şey yani. Ama serbest bir zamanda hatırlatın, hem bakayım öyle anlatayım size. Her şey hazırlanmış bulursunuz. İşlerimi tamamlayıp beni oraya defnediniz. Beni yıkayın, kefenleyin, oraya defnedin beni. Benim bu yamalı elbisemi de kaybetmeyiniz. Hille'ye gittiğiniz zaman zarif bir genç sizden bu yamalı elbiseyi ister, ona veriniz dedi. Hakikaten de ertesi günü öğle namazından sonra vefat etti. Hayda. Bundan sonra biz dediklerini aynen yaptık. Her şey tam anlattığı gibi oluyordu. Hille'ye vardığımızda tarif ettiği genç karşımıza çıkıp emaneti veriniz dedi. Çıktı, ver. Biz yanımızdaki emaneti kendisine teslim ettik ve Allah rızası için bize izah eder misin? O zat kimdir? Kimdi? Sen kimsin? Bu olanlar nedir dedik. O bir derviş idi. Miras bırakacak bir malı vardı. Kendisine bir varis talep etti. Beni gösterdiler. Siz bir miktar bekleyin, ben hemen geliyorum dedi. Gidip biraz sonra geldi. Kendi elbiselerini çıkarmış, bizim getirdiğimiz elbiseleri giymiş idi. Yamaları giydi, yamalıkları giydi, eskileri giydi. Bizim getirdiklerimizi giymişti. Kendi elbiselerini bize verip bunlar sizindir dedi ve gitti. Arkadaşlar yani acayip yani. Hocam biz böyle görmüyoruz. İşte biz görmüyoruz, duymuyoruz diye olmuyor mu zannediyorsun bu dünyada ya? Mevla'nın ne kulları var arkadaşlar. Bak bak biraz önce anlattım. Buradan kalk İstanbul'a git. <laughs> Yolda giderken bak. Değil mi? Hiç akıl kârı mı yani? Hani matematiksel olarak kaçta kaç olur ki yani? Abi Türkiye'nin nüfusu kaç? İzmir'in nüfusu kaç? İstanbul'un nüfusu kaç? Buradan yola çıkacaksın. Dünyanın yolu gideceksin. Zamanı düşün. Bak 5 saniye önce ben geçmiş olsam oradan. O arkadaş 5 saniye sonra evden çıkmış, 5 saniye önce evden çıkmış olsa, 5 saniye sonra evden çıkmış olsa, değil mi? Sonra hani benim yolda giderken orada şey üst geçidin üzerinde onu gör, yani kafam niye kalksın benim oraya baksın yani.
Tasarruf Mevla'nın. Söyleyin. Kilit burası. Tasarruf Mevla'nın. Tasarruf Mevla'nın. Her şeyde tasarruf Mevla'nın. El Fatiha.